Hepinize merhaba arkadaşlar. İşlediği her konuyla konuşulmayı başaran Esra Erol'un programında yine herkesi ekrana kitleyen esrarengiz bir olay yaşandı. Programa katılan Ayşe Çekem isimli kadının itirafı izleyicileri şoke etti. Kendini hoca olarak tanıtan altmış beş yaşındaki Adnan Yıldırım bana aşk mesajları atarken yirmi dört yaşındaki mimar kızıma da mesaj atmış. İkimizi de kendine aşık etti. Kızım bir sabah beni kandırıp onunla gitti dedi. Daha sonra yayına bağlanan Adnan Yıldırım'ın eşi Zübeyde Yıldırım, kocamın alnı secdeye bile değmedi, cumaya bile gitmez. Bu adamın hoca olduğuna nasıl inandınız anlamadım diyerek mağdur anne ve kızla dalga geçti. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Adnan Yıldırım'ın Merve Nur Çekem'i kaçırması sizce doğru bir karar mı? Veya da Merve Nur Çekem Adnan Yıldırım ile kaçtı mı?